Evet, bakalım kim uzun süre asılı kalacak.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Evet, sıra Cem'de. Bakalım Cem kaç saniye dayanabilecek.
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Cem bayağı bir kaldı. Yarışmayı Cem kazanacak. Öyle durma. 1, 2. Selvi bayağı uzun süre duracağım diye iddia etti. Bakalım kaç saniye duracak. Evet, Selvi rekoru kıracak. Selvi, söylemek istediğin bir şey var mı? Evet, Selvi de pes etti. Yarışmayı kim kazandı? Kararı siz verin. Yorumlara yazın lütfen. Elif mi? Cem mi? Selvi mi? Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.